Yasak nedir, nedir yasak? Nereden çıkmış bu yasaklar? Yasak nedir, nedir yasak? Hiç düşündünüz mü dostlar?
Dur.
Efendim?
Yasak yasak.
Ne yasak?
Buradan geçmek yasak.
Nasıl yasak?
Soğanlı var, sarımsaklı var, hangisini seversiniz?
Nasıl?
Nasıl ne kardeşim, basbayağı yasak Türkçe. YASAK yasak.
Ben eve gidecektim ama.
Bana ne?
Ben nasıl eve gideceğim?
O beni ilgilendirmez.
Sizi ilgilendirmez tabii. Eve gidecek olan ben olduğum için.
Hayır, eve gidemeyecek olan siz olduğunuz için ahan da buradan geçmek yasak.
Evde çoluk çocuk bekliyor da.
Hiç fark etmez.
<laughs> Eve gitmek yasak.
Evet.
Oldu olacak. Eve gitmeyi komple yasak edin. Olsun bitsin.
Sen ne anarşist herifsin lan?
Niye? Nasıl ya?
Noeller cepte bir hafta bir tafra. Bu davranışlarınla 12 Eylül öncesine geri mi dönmek istiyorsun sen be adam? Bu memlekette özgürlük var, yasa var, adalet var. Eğer yasa varsa herkes için yasadır. Ancak biz kimseyi evine varmasını yasak etmiyoruz.
Peki bu yasağı kim koymuş?
Vallahi ben koymadım.
Ya o zaman bırak da geç.
Hayır, geçemezsin, ben uyguluyorum. Aha buradan geçmek yasak.
Ben eve nasıl gideceğim kardeşim?
Sen taktın sen.
Evet taktım, vallahi taktım. Eve gideceğim ben.
Ya kardeşim hasta mısın sen? Kimse sana dünyanın yuvarlak olduğunu söylemedi mi?
Neyin ne yaptığını ne oldu?
Dünya diyorum, dünya yuvarlak hani.
Dünyanın yuvarlaklığıyla benim eve gitmemin ne alakası var?
Çok yakın alakası var. Senin evin ne tarafta hemşerim?
Bu taraftan.
Sen şimdi dön bakayım evine arkanı.
Dur.
Dur şimdi öyle ben seni evine götüreceğim. Şimdi dön bakayım. Dön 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 dön. Topla dön topla dön topla dön. Hop öyle kal şimdi bebeğim. Şimdi burnunun dikine doğru dümdüz devam et. Dünya yuvarlak olduğu için buradan kuralları çiğnemeden evini arkadan varacaksın. Güle güle özgür insan. Hayırlı yolculuklar hemşerim. Ya siktir git lan. Ya bunun ayağı karıştı da beyni de karışıyor, orası burası da karışıyor.
Pardon, bir şey soracağım. Önümde kara olduğu sürece yürürüm tamam da karşıma deniz çıkarsa ne yapayım?
Yüzme biliyor musunuz efendim? E yüzünüz efendim?
Biliyoruz efendim. <laughs> Onu hiç düşünememiştik ya.
Düşünmeliydiniz. Demokratlar bir çare çıkarmaz efendim. Eğer yolu bulamazsanız bir bilene sorunuz.
İşlemek yasak, bazen çimlere basmak yasak.
Önce bir balkona çamaşır asmak yasak.
Sen çamaşır asarken aşağıdan bakmak yasak. Böyle yasak olur mu? Paris'ten gazel yasak.